Yabancı plakalı arabalarıyla Türkiye'ye seyahat edenleri yakından ilgilendiren bir konuya değineceğiz şimdi bu videoda. Türkiye'deki otoban köprü ücretleri. H G S diye bir sistem var. Ben böyle videolar yaptığım zaman H G S'ye kayıt olalım, uğraşmayalım bu tür şeylerle diyenler var. Ama şu anda H G S uygulaması elimde bu şekilde dönüyor. H G S başarılı bir şekilde çalışmıyor maalesef. Ama biz ne yapıp ne edip bu H G S'yi bir şekilde kullanmamız gerekiyor. H G S varsa var, oradan çekecek. H G S yoksa da ihlalli geçeceğiz. Misal yakın takipçilerim bilirler. Geçen hafta benim arabam Türkiye'ye gitti. Hüseyin abi benim arabamla birlikte Türkiye'ye gitti. Gayet güzel canlı yayınlarla yolu komple yayınladık. Şimdi yarın da geri dönecek. Nasip olursa yarın tekrar geri dönüş yolunda olacak benim arabam. Biraz önce yaptığımız kontrollerde Hüseyin abi Türkiye'de H G S üzerinden yaptığı ihlalli geçiş sorgulamasında Türkiye'ye girdikten sonra İstanbul'a kadar yaptığı yolculukta yüz otuz dört liralık bir ihlalli geçişimiz olduğunu görmüş. Artı buna bir de ceza gecikme bedeli olarak da altı yüz yetmiş lira yansıdığını görmüş. Fotoğrafı bana gönderdi. Ben de şuraya koyayım fotoğrafı. Ve ben de buradan yaptığım kontrollerde, ki kontrolleri de hemen benim yine bütün videolarının altında açıklamalar kısmında bıraktığım linkte iki farklı link var bununla ilgili. İkisini de kontrol edeceğiz şimdi. Bir tanesi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sayfası, bir tanesi de yabancı plakalı araç ödemeleri. Her ikisinin linkini de hem videonun açıklamalar kısmına yazıyorum hem de bütün videolarımın altında açıklamalar kısmında Sıla yoluyla ilgili önemli linkler linkinde var. Şimdi öncelikle Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sayfasına giriyorum. Bu sayfanın açılması biraz zaman alıyor. O yüzden birazcık burada sabır gerekiyor. Her videomda söylüyorum bunu ve her videomda da illa birisi diyor ki bu sayfa açılmıyor. Hayır, bu sayfa açılıyor. Sadece beklemek gerekiyor. Ben de şu anda bekliyorum. Ve sayfa açıldı. Bu şekilde masaüstü görüntüsü bu şekilde. Evet, telefonlardan da girebiliyoruz aynı sayfaya. Yine aynı görüntü farklı bir şekilde görünüyor. Buradan plakamızı yazıyoruz. Plakayı yazdıktan sonra alt taraftaki matematik işlemini yapmamız gerekiyor. O olduğu gibi yazamıyoruz. Orada on altı artı yedi yazıyor. Bu şekilde yazmıyoruz. on altı artı yedi işlemini yaptıktan sonra çıkan sonucu yazıyoruz. Bir boşluk bıraktıktan sonra kalan rakamları yazıyoruz. Benim de burada yazdığım gibi yirmi üç boşluk dokuz bir beş dört dokuz şeklinde yazdım. Alt tarafta da kırmızı okudum anladım bölümü var. Orayı da kutucuğu işaretliyoruz ve sorgula diyoruz. Sorgulamayı yaptığımız zaman bu şekilde bir sayfa açıyor. Alt tarafta okudum anladımın altında yine kırmızı olarak plakamızı yazıyor. Plakamız doğru mu diye kontrol ediyoruz ve alt tarafta ihlalli geçişlerimizi gösteriyor. Misal benim bir tane ihlalli geçişim görünüyor.
on dört on iki iki bin yirmi beş giriş istasyonu Edirne. Kapıkule sınır kapısından geçtikten sonra Edirne'yi geçer geçmez hemen orada devlet yoluna giriş yaptık ve Mahmut Bey gişelerinden çıkış yapılmış birinci sınıf araç ve cezasız son ödeme tarihi yirmi dokuz on iki olarak görünüyor. Yani şu anda bir cezası yok. Edirne'den Mahmut Bey gişelerine kadar bu yolun bedeli yüz otuz dört liraymış. Eğer on beş gün içinde ödersek buradan ödeyebiliriz veya P T T şubelerinden falan ödeyebiliriz. Ya da on dört gün içinde Türkiye'den çıkacaksak sınırda büyük ihtimalle karşımıza çıkar, öderiz. Ama yarın yapacağımız yolculukta misal Mahmut Bey gişelerinden gireceğiz, Edirne'den çıkacağız. Muhtemelen sınıra gelene kadar buraya yansımayacak. Sınırdaki görevlilerin önüne düşmeyecek ve onlar bizden bu parayı tahsil edemeyecekler. O yüzden biz bunu tekrar Türkiye'den çıktıktan sonra kontrol etmezsek eğer altı yüz yetmiş lira cezalı bir şekilde ödeyeceğiz. İhlalli geçiş, yani ödememiz gereken yüz otuz dördün üzerine dört kat daha eklenerek toplamda beş kat şeklinde, yani altı yüz yetmiş lira ödememiz gerekir bir dahaki sefere. O yüzden ödemelerimizi bu şekilde kontrol etmemiz gerekiyor buradan. H G S'si olanlar zaten çekiyor ama yine de kontrol etmekte fayda var. Çünkü H G S sistemi tam dört dörtlük çalışmıyor. Buna bir örnekte şöyle bir şey gösterebilirim. Yine aynı videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığımızda Karayolları Genel Müdürlüğü geçiş ihlal sorgulamanın hemen altına yabancı plakalı araç ödemeleri diye bir link bıraktım. Bu linke tıkladığımız zaman bir sayfa açılıyor. Bu sayfada da bu şekilde plakayı yazabileceğimiz ve güvenlik kodunu yazabileceğimiz bir ekran açılıyor. Bu ekrana yine plakayı yazdıktan sonra güvenlik kodunu da olduğu gibi yazıyorum. Burası biraz daha karmaşık değil. Olduğu gibi yazıyoruz böyle ve sorgula diyorum. Sorgulamayı yaptığım zaman yine bu şekilde yüz otuz dört lira borcum olduğunu ve henüz faiz uygulanmadığını orada faiz bölümünde, yani gecikme bedeli bölümünde sıfır T L yazdığını görebiliyorum. Kurum adı Karayolları Genel Müdürlüğü, yani Karayolları Genel Müdürlüğü'ne borcumuz var. Bir önceki sayfadan da ödeyebiliriz. Buradan da ödeme yapabiliriz. Ama bunların ikisinin arasında bir bağlantı problemi var. Sınırda çıkan bu sayfa, Karayolları Genel Müdürlüğü ayrı bir sayfa. Şimdi sınıra gelirken Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasından ödeme yaparsak buradan düşmeyebiliyor. Buradan yapsak bile yine sınırda düşmeyebiliyor. Yani bir bağlantı problemi var. O yüzden sınıra daha varsa, mesela benim şu anda yirmi dört saatim var. O yüzden bir deneme yapacağım. Şimdi yüz otuz dört lirayı ödeyeceğim. Sınırda tekrar isteyecekler mi istemeyecekler mi ona da bakacağız. Onu da daha sonra yine bir video yapacağım bununla ilgili. O zaman anlatırım, söylerim ne olduğunu. Zaten canlı yayınlarımızı izleyenler, yarın yapacağımız canlı yayınları izleyenler büyük ihtimalle bunu biliyor olacaklar.
Şimdi burada göründü. Ben Karayolları sayfasına gideceğim. Yani vergi dairesinden değil de Karayolları'nın sayfasında ödemeyi yapacağım. Ondan sonra tekrar kontrol edeceğiz her iki sayfayı da. Karayolları sayfasına tekrar geliyorum. Sorgulamamızı yapmıştık. yüz otuz dört lira borcumuz olduğu görünüyor. Henüz gecikme bedeli yok. Buradan ödeme için ihlal seçin diyor. Kırmızı bir yazı yazmış. Ödeme için ihlal seçin. Orada da e, ödemenin sol tarafta ödemenin altında bir kutucuk var. Bunu seçiyorum. Bir tane olduğu için onu seçiyorum. Daha fazla olsaydı hepsini birden ödemek isteseydim ödemenin yanındaki kutucuğu seçerek bütün hepsini seçebilirdim. Şimdi yüz otuz dört T L ödeme buradan yapacağız. Kutucuğu seçtikten sonra ödeme butonuna basıyorum ve bu şekilde bir sayfa açılıyor. İhlal ödeme sayfası, sorgulama sayfasına dön diyor. Tekrar bu ödemeyi yapmadan oraya dönebiliriz. Şu anda hangi plakaya ait ödemeyi yaptığımız yazıyor. Hangi ödemeyi yaptığımız yazıyor. Hepsi burada yazıyor. Ve kart bilgileri istiyor benden. Kart sahibi adı soyadı. Kart numarasını, son kullanma tarihini ve arkasındaki güvenlik kodunu yazarak ödeme yapabiliriz. Şimdi ben burayı dolduruyorum ve ödeme yap butonuna tıklıyorum. Evet, ödeme başarılı ekranı geldi. Tekrar sorgulama sayfasına geçebiliriz. Ödeme no yazdı, plakamız yazdı, toplam ödediğimiz tutar yazıyor burada. Tarih yazıyor burada. Ne zaman ödediğimiz de görünüyor burada. Şimdi sayfalara tekrar gidip bunları kontrol edeceğiz. Şimdi tekrar Karayolları Genel Müdürlüğü geçiş ihlal sorgulama sayfasını açıyorum. Önce oradan sorgulayalım. Ondan sonra da yine vergi dairesinin, dijital vergi dairesinden tekrar sorgulayacağız. Tekrar hatırlatıyorum, Karayolları Genel Müdürlüğü geçiş ihlal sorgulama sayfasının açılması zaman alıyor. Lütfen sabırla bekleyelim. Evet, sayfam açıldı. Tekrar sorgulamayı yaptım ve şu anda bir ihlalli geçişim olmadığını, bir borcum olmadığını buradan görebiliyoruz. Şimdi tekrar yabancı plakalı araç ödemeleri linkine tıklayarak Dijital Vergi Dairesi yabancı plakalı araç ödemeleri bölümüne geldim. Plakamı yazdım, güvenlik kodunu yazdım. Sorgula dediğimde üst tarafta girdiğiniz plakaya ait borç bulunamadı dedi. Şu anda çok hızlı bir şekilde ikisi arasında bağlantı kuruldu. Benim Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasında yaptığım ödeme aynı zamanda vergi dairesinde de göründü. Ve muhtemelen sınır kapısında çıkmayacak. Çıkarsa yarın onu da bildireceğiz. Yaptığımız ödemeyi de gösteririz. Ama yarın tekrar aynı yolu ters istikamette kullanacağız. Artı bir de şu anda araç Asya tarafında olduğu için Ve Avrupa'dan Asya'ya geçiş yaptığı köprüden tekrar geri geçiş yapacak. Muhtemelen şu anda gelirken köprüden geçtiği görünmüyor ama geri dönerken görünecek. Tek taraflı muhtemelen ödeme yapılıyor orada. Yani Asya'dan Avrupa'ya geçerken toplu olarak alınıyor diye önceden öyleydi. Şimdi de hala öyle mi bilmiyorum. Eğer öyleyse yarın sabah Asya'dan Avrupa'ya köprü geçişi artı Mahmut Bey gişelerden Edirne'ye kadar otoban ücreti toplam karşımıza çıkacak. Ama sınırda çıkar mı? Sadece köprü mü çıkar? Otobanla birlikte mi çıkar? Yoksa hiç mi çıkmaz? Onları yarınki canlı yayınlarımızda görürüz ve sonrasında tekrar bu videonun yenisini çekeceğiz. Ve o ödemeleri de yine yapacağız. Farkındalık oluşsun, herkes bunu bilsin diye. Çünkü H G S'si olmayanlar devlet yollarından ihlalli geçebiliyorlar ve sonrasında on beş gün içinde yapılan ödemelerde gecikme faizi uygulanmadan, herhangi bir ceza ödenmeden H G S'si olanlardan çekilen miktar kadar ödemeyi yaparak cezadan kurtulabiliyor. H G S'si olmayanlar ve bu işlemleri yapmayanlar bir sene sonra tekrar geldiğinde bu borç karşılarına çıkıyor, hem de beşe katlanmış şekilde. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. H G S'si olanlarda bazen bakiyesi olmayabilir, bir aksilik olabilir, çekmeyebilir. Çekmediği zaman ihlalli geçiş olarak yansırsa eğer yine buradan kontrolünü yaparak ödemesini yapabilir. Şimdi ben bugün Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasından yaptım ödemeyi ve vergi dairesinde de karşılık bulduğunu gördük. Bir dahaki sefere vergi dairesinin sayfasında ödemeyi yapacağım ve Karayolları sayfasındaki karşılığını da görmeye çalışacağız hep birlikte. Bunu da ancak tekrar bu yolları kullandıktan sonra ve ihlalli geçişimiz ekrana yansıdıktan sonra yapabiliriz. O zamana kadar yapacağımız canlı yayınlarda, videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.